6 Aralık 2025'te yapılan kaymakamlık sınavının sorusu ve sorunun çözüm tablosu. Tablonun ihtimalini söyleyeceğim. Bu tablodaki ihtimal, şimdi Esin ve Hasan beraber, Ayşe ve Ceyda beraber. Ancak Esin ve Hasan makineye de gelebilir, petrole de gelebilir. Aynı şekilde Ayşe ve Ceyda da makineye de gelebilir, petrole de gelebilir. Yani ben Esin ve Hasan'ı nereye verirsem veya ikisinden biri nereye giderse diğer tarafa Ayşe ve Ceyda gidecek. Bu tablomuz böyle. Tablonun çözüm videosunu, detaylı çözüm videosunu daha doğrusu kanala atacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bütün çıkmış KPSS, DGS, ALES çözüm videolarını da oynatma listesinden ulaşabilirsiniz.